Bağıran mı bir Topkapı diye belki gelirler.
Bağır lan.
Gel hadi Topkapı, Topkapı, abonelerimiz gelsin, Topkapı, Topkapı.
Mahsun benim gördüğüm sen de gördün.
O ne lan öyle?
Mahsun şöyle açık.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin abonemiz.
Kapıyı açın lan.
Aboneler. Şşt, abone. <laughs> Adam şaşkınlık içinde kaldı Erhan.
Ya, kış günü üzüm isteyen adam.
Aynen.
Dur gel yaklaş.
Kapat hele Erhan, sana bir şey diyeceğim lan.
Dur.
Yani kardeş videolarımız komik. Ne bileyim böyle gıdalı, neşeli. Ama izlenme sayımız eksik. Ne bileyim abonemiz eksik. Kimse beğeni yapmıyor.
Dur lan. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Aboneleri biz toplasak.
Nasıl toplasak?
Bir tane araba bulak, tamam mı?
Evet.
Gidelim abone çağırak. Arabada gezdiririz hani.
Saçmalama ya Erhan. Olur mu öyle hiç?
Lan deneyek ne olacak? Deneyek deneyek.
Peki deneyek lan, seni mi kırayım Erhan?
Tamam hadi.
Deneyek.
Bir o yana bir bu yana yapma şaşkın, tenhalarda menhalarda.
Bura mı?
Bura.
Lan oğlum kimse yok ki burada. Kim gelecek hani?
Oğlum abone toplamayacak mı?
Tamam mı?
Gelin. Biz çağırdıktan sonra gelmez mi? Millet bizi sevmez mi diyorsun yani Erhan? Kimse gelmez mi diyor? Bağıran mı bir Topkapı diye belki gelirler.
Bağır lan.
Gel hadi Topkapı, Topkapı, abonelerimiz gelsin, Topkapı, Topkapı, Topkapı.
Öyle değil lan. Hadi ikili yolcular kalmasın, ikili yolcular kalmasın. En iyi videolar burada. Kalmasın, en iyi videolar burada. Hadi hadi gel.
En güzeli burada, gel abi gel gel. Karpuz mu satıyor Erhan?
Oğlum burada istek durdu, gelirler ya.
İyi, bekliyor mu?
Oğlum gelmedi ya kimse.
Ya dedim gelmez ya. YouTube için kim bizi sevebilir Erhan, kim izleyebilir? Videomuz çok güzel ama kimse izlemiyor.
Abi burada ne bekliyorsunuz? Hayırdır?
Abone bekliyor, hiç gelmedi. Sabahtan beri bağırıyoruz, bir tek sen geldin herhalde.
Abi burada bekleyin, ben geliyorum.
Tamam bekliyoruz. Bir şey çıkacağından değil de. Ki abone toplayacak herhalde.
Ne dedim Masum, bekleyecek mi bu çocuğu?
Ya bence beklemeyek Erhan, bundan bir şey. Ya da 5 dakika bekleyek ya.
Bekleyek hani.
Bekle.
Mahsun benim gördüğüm sen de gördün.
O ne lan öyle?
Mahsun şöyle açık.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Dur lan kapatma, bir kişi kaldı, bir kişi.
Nereden?
Aha.
Ha gördüm.
Aha.
Gel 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 kardeş sen de.
Gel sen de gel kardeş.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin abonemiz.
Kapıyı açın lan.
Aboneler. Şşt, abone hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Ne oldu lan?
Benzin bitti Erhan.
Hazır abone de var. Şunu bir vurdurak ya.
Aboneler bugünlerde işe yarar değil mi?
Aynen.
Aboneler siz bizim için varsınız.
Allah'ın salisi.
Şşt, yavaş.
Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yüreğime gam ekliysen. Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yüreğime gam ekliysen.
Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yani mizahi olarak biz anlattık. Yani abone nasıl toplanır.
Abone topladık, yani bize abone olmayı sakın unutmayın. Abone olmanızı bekliyoruz. Yine de izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı sakın unutmayın.
Abi abone lazımmış duyduğuma göre.
Ya bitti oğlum abone şey bitti, gel gel.
Demeyin. Demeyin. Bu lafı demeyin.
Sen geç kaldın.
İşte bu lafı demeyin.
Geç kaldın. Ama lazım ya.
Ama.
Abone lazım.
Lazım mı?
Şimdilik çekim için bitti.
He.